Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere A yüz bir'de satılan Piranha'nın arka koltuk telefon tutucu ve askılığını tanıtacağım. Kutumuzun içinden telefon tutacağı, bir adet süngeri, bu süngeri yapıştırmaya yarayan bir adet ufak bir bant çıkıyor. Telefon tutucumuz en fazla altı inçlik telefonları tutabiliyor. on kiloya kadar da eşyanızı asabilirsiniz. Fakat on kilo bence biraz fazla bir ağırlık. Açıkçası on kilo ağırlık asmanızı pek tavsiye etmiyorum. Çok kolay bir şekilde telefonumuzu telefon tutucuya takıp aynen kolay bir şekilde de çıkartabiliyoruz. Telefon tutucumuzun kıskacı açıldığında en fazla on buçuk santime kadar açılabiliyor. Ürünümüz çıkmasın diye koltuk başlığına taktıktan sonra buradaki döner mekanizmayı çevirince ürünümüz kilitleniyor ve başlığa sabitlenmiş oluyor. Telefon tutucuyu takmadan önce bandımızı koltuk kafalığının etrafına doluyoruz ve ufak yapıştırma bandını da ona bantlıyoruz arkadaşlar çıkmasın diye. Ondan sonra bu süngerin üstüne telefon tutucumuzu takıyoruz. Üstündeki kilit mekanizmasını da döndürüyoruz arkadaşlar çıkmasın diye. Koltuk başlığına takarken videoda göründüğü gibi takın arkadaşlar. Aksi halde kapalı taktığınız zaman koltuk açılmasını engelliyor. Fakat hızlı giderken büyük çukurlara veya kasitlere girdiğimiz zaman telefonumuzun düşme tehlikesi olabiliyor açıkçası. Ürünümüzün Eylül iki bin yirmi bir fiyatı on iki lira doksan beş kuruş. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.